Evet, yine çok tuzlu ama belki de bu zamana kadar kullandığım en en iyi klavye olan Pwnage Zenblade 65 V2 ile karşınızdayım. Biliyorum çok iddialı konuşuyorum ama normalde bu kadar iddialı olmam. Şimdi benim doyum seviyemi düşünün. Her çeşitten, her markadan, her fiyattan ürün deniyorum. Zaten şu günlerde kötü bir ürüne rastlamak çok zor. Ama bazı ürünler var ki bu elimdeki de buna dahil, böyle kullandığınız zaman hayran kalıyorsunuz. Beğenmek çok ayrı, bayılmak çok ayrı. Ben bu klavyeye bayıldım arkadaşlar. Bu kanala incelemesini yaptığım en pahalı klavye olabilir, evet. Ama alsanız da almasanız da böyle sırf tadını almak için izlemenizi rica edeceğim. Söz veriyorum baymayacağım sizi videodan. Hani imkanım olsa var ya şunu size denettirmek isterim. Şimdi incelememize geçelim ama öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoları da beğenmeyi unutmayınız. Hadi bakalım Pwnage Zenblade 65 V2'yi bir inceleyelim. Neredeyse bir aydır kullanıyorum ve inanılmaz bir ilgi var klavyeye. Böyle düz bir fotoğraf atıyorum, arkada bunu görüp soruyorlar, inceleme çekiyorum, yine arkada görüp bunu soruyorlar. Hani ben bu kadar ilgi çeken bir ürün görmemiştim yani. Ama harbiden de hani böyle rengiyle falan duruşuyla bayağı ilgi çekici bir ürün. Adamlar klavye yapmayı bir kenara bırakmışlar, sanat üzerine uğraşmışlar resmen. Komple alüminyum bir kasası var. Bak hatta sesini dinleyin. Görüyor musun? Plastik bir şey yok. Bildiğin metale vuruyorum ya. İstesen bu kadar iyi yapamazsın yani bunu. Şimdi bu klavye, bu da kutusu arkadaşlar. Bildiğin özel bir taşıma çantası var. Bildiğin kutu yani bu. Bak bunu böyle açıyorsun, tamam mı? Şöyle açayım. Bak gördün mü? Bu bir taşıma çantası. Yani asla sıradan bir klavye değil. Pwnage Zenblade 65 komple alüminyum kasaya sahip ama öyle diğer alüminyum klavyeleri de benzemiyor. Böyle hem daha tok hem de daha ağır bir kasası var. Zaten beni de en etkileyen tarafı burası oldu. Ağırlık olarak yaklaşık 1.6 kilo civarlarında. İnanın şöyle elimde tutarken zorlanıyorum. Yani inceleme yaparken beni bayağı bir zorluyor. Kendileri de zaten havacılık sektöründe kullanılan bir alüminyum olduğundan bahsediyorlar. Eğer harbiden böyleyse bu klavyeye harbiden fazlasıyla özenmişler. Bir kere şu kasanın işçiliğine bakar mısınız? Dümdüz bir kasa da değil yani, böyle çok detay var ve plastik hiçbir şey yok. Yani gerçekten çok kaliteli bir kasaya sahip. Şimdi kendim de CNC makine sektöründe çalıştığım için ne kadar maliyetli olduğunu az çok biliyorum. Çünkü zamanında boşta makineler varken acaba full CNC alüminyum klavye kasası yapsam nasıl bir maliyet çıkar diye hesaplamıştım. Ve rakamlar ortaya çıkar çıkmaz zaten direkt vazgeçmiştim. Eminim ki şu klavyenin fiyatının %75'i kasanın maliyetinden geliyordur. Karşımızda gerçekten yüksek işçilikte yapılmış bir klavye var. Boyut olarak %65 bir yapıda ve benim de en kullanışlı bulduğum boyut bu oluyor. O açıdan da gayet memnun kaldım. Burada yön tuşları var. Burada delete tuşu var. Page up tuşları falan var. Boyutu gayet ideal yani. Masada böyle fazla yer kaplamıyor. Hatta ben oynarken bu şekilde oynuyorum. Çapraz oynadığım zaman mesela böyle bu tarafa doğru da büyüme yapmıyor. Benim için oldukça ideal. Farklı renk ve tasarımları mevcut. Standart ve Nyomi olarak ikiye ayrılıyorlar. Standart olanında kırmızı, mor ve gümüş kasa seçeneği var ve siyah keycaps'lerle geliyorlar. Nyomi versiyonlarda ise siyah kasa üzerine morlu veya kırmızılı Nyomi keycaps veya kırmızı kasaya kırmızı Nyomi, mor kasaya da mor Nyomi keycaps seçenekleri var. Elimde gördüğünüz bu versiyon Nyomi'nin kırmızı versiyonu. Normal versiyondan bir tık daha pahalı bu. Bu fiyat farkında yani bu keycaps'lere veriyorsunuz. Ha değer mi bir keycaps'e 1500 TL fark vermek, orası size kalmış. Ben böyle tercih etmek istedim ama harbiden çok can alıcı duruyor. Yeterince aşık olduysak bir teknik özelliklere geçelim. Bu klavye tabii ki de manyetik switch'li bir klavye.
ve çok üst düzey PCB ile beraber geliyor. Piyasada gördüğümüz uygun fiyatlı manyetik klavyelerle teknik olarak asla bir tutulamaz. Kendilerinin tescillediği Zenith adında bir çip kullanıyorlar PCB'lerinde. Bu sayede daha mikro kontrollü hassasiyetler ayarlamanın haricinde 8000 Hz kullanım ve 0.12 ms gibi çok düşük değerler sunabiliyor. Switch olarak Gateron Jade Pro switchlerle geliyor ve bu switchleri daha önceden mutlaka duymuşsunuzdur. Zaten izleyicimseniz bilirsiniz ki bu switchle gelen birçok manyetik klavye incelemiştim. 10 numara switch zaten piyasanın en sevilen ve en donanımlı manyetik switchlerinden birisi. Hem gündelik yazma işlerinde hem de oyun performansında çok üst düzey bir performans sergiliyor. Aynı zamanda bu switchleri çok ince hassasiyetle ayarlayabiliyorsunuz. 0.01 milimlik ayar bile yapabiliyorsunuz. Mesela ben hepsini 0.75 milimde kullanmaya alışkınım ama istersem 0.74 de yapabilirim. Yani böyle harbi çılgınlık yani o kadar ince ayar. Bunlar haricinde yine yazılım üzerinden Rapid Trigger, SOCD, Rapid Snappy, ModTap, DKS ve Toggle Key gibi manyetik switchli klavyelerde olmazsa olmaz teknolojileri yine barındırıyor. İşin özeti, bu klavyeyi teknik anlamda anlatmaya çok da gerek yok. Ciddi anlamda piyasanın en en iyi donanımını taşıyor. O yüzden pek söz söylenemez. Bu klavyenin en önemli detaylarından birisi de yazım hissiyatı ve sesinin özel olarak hazırlanmış olması. Fark edince harbiden de bir manyetik klavyeye göre çok başarılı, rahatlatıcı bir sesi var. Sanki custom bir klavye yapılmış gibi. Switchler haricinde stabilizerleri de güzel bir ayar çekilmiş ve tabi içerisinde sırasıyla plate, silikon, poron köpük falan da kullanılmış. Şimdi gelin bu sesi bir dinleyelim. Kıyaslama kısmına geldiğimizde aslında elimde kıyaslayacak bir sürü klavye var ama ben yine temel rakipleri ve benzer performansı olanlarıyla kıyaslamaya koyacağım. Bunun için de özellikle aynı fiyatlardaki bir diğer özel diyebileceğimiz klavye olan VL Mouse Ying 63 ve Ying 75. Yine alüminyum kasa olup Jade Pro switchlerle gelen ve neredeyse yarı fiyatında olan ATK RS6 ile ufaktan bir kıyaslayacağız. Bana son dönemlerde bu iki klavye arasında kalmış birçok kişi yazıyor ve haklılar. Bütçeyi bu seviyeye çıkarmışken arada kalmamak mümkün olmuyor. Şimdi Ying serisi komple karbon bir kasaya sahip ve eşi benzeri şu anlık yok. Zenblade ise komple alüminyum bir kasaya sahip ama yine alüminyum kasalar piyasada da var olmasına rağmen böyle bir kıvamda yok. Şimdi ben çok şükür ikisine de sahibim ama birini kullanabiliyorum. Ben Zenblade geldiğinden beri başka bir şey kullanmadım arkadaşlar. Yalan yok. Çünkü gerçekten kendisine aşık etti. Alüminyum kasaları zaten seviyorum ama işin içerisine özenerek yapılmış Bir şeyler ve özel bir şeyler girince benim için bitiyor. Ying tarafına bakarsak karbon fiber kasa müthiş bir olay ve bu da çok sağlam ve o karbon fiberin yapısı falan müthiş hissettiriyor. Teknik olarak baktığımızda Ying 63 ve Zenblade 65 birebir aynı teknik özelliklerde. Zaten aynı switchleri falan kullanıyorlar. Her ikisi de Gateron Jade Pro kullanıyor ve PCB'leri 8000 Hz destekliyor. Ying 75'te boyut farkı olmasının haricinde bir de switch farkı bulunuyor. Gateron Jade Pro'ya benzer Gateron Nightfall switchler kullanılmış. Performans olarak da aynı diyebiliriz zaten. İşin özetine baktığımızda böyle daha oturaklı, yere sağlam basan ve daha iyi sesli bir şey arıyorsanız Zenblade derim. Ama karbon fiber olsun, eşsiz olsun, görüntü olarak da bayağı bir albenisi olsun diyenlere Ying de çok mantıklı. Bana onu mu alayım, bunu mu alayım <laughs> demeyin yani. İkisini de öneriyorum arkadaşlar. Maalesef ki aralarında seçim yapamam. Elimde ATK RS6 var ve Zenblade'in neredeyse yarı fiyatında. Bu da aslında tamamen alüminyum bir kasa sunuyor ve birebir aynı switchleri taşıyor. Güzel de bir yazılımı var ama harbiden yarı fiyatında. Zenblade'i alacak bütçesi olan adam zaten Zenblade'i alır. Gidin bir RS6 alayım demez. Ama RS6 alıp yine bu tarzda bir deneyim yaşamanız mümkün. Dış kasanın tasarımı Zenblade'de daha şık zaten, ona bir sözüm yok. Stabilite ve ses olarak da doğal olarak Zenblade bir tık daha önde. Burada ne söylersem RS6 daha iyi olmayacak. Yani tek ve en büyük avantajı fiyat konusu işte. O da gerçekten çok önemli bir konu. Ciddi anlamda aralarında yarı yarıya bir fiyat farkı var. Ki RS6'da çok tavsiye ettiğim bir ürün. Bakın dediğim gibi bunun da komple alüminyum bir kasası var. Şimdi Pwnage Zenblade 65'in kutu içeriğine bakalım. Şaka değil, kutusu bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sandıkla geliyor. Ya zaten böyle bir para veriyorsanız bu tarz şeyleri kesinlikle yanında sunmaları gerekiyor. Hemen hızlıca kutu içeriğinden neler çıkıyor onlara bir bakalım. Şöyle bir açalım. Evet. Kutumuz bu şekilde. Burada bir tane Type-C kablosu var. Normal bir şekilde. Şöyle grip tape'ler var arkadaşlar. İsterseniz klavyenizin üzerine bunları takabilirsiniz. Bir tane böyle keycap sökücü aparat. Burada da bir tane koleksiyonluk bir şey var arkadaşlar. Hemen poşetinden çıkarayım da bakalım. Bunun da üzerinde bir jelatin varmış. Onu da sökelim hemen. Evet. Naomi'lerde çıkıyor bu galiba sadece. Şöyle parlattırmadan göstereyim size arkadaşlar. Gerçekten çok şık, güzel. Tam koleksiyonluk bir şey. Şimdi satın almak için Wraith'e geldik arkadaşlar. Pwnage Zenblade 65 V2'nin fiyatına bakacağız. Standart versiyonu 11.500 TL, Nyomi versiyonu ise 13.000 TL. Şimdi normalde 250 dolara satılan bir klavye zaten bu. Yani sadece Türkiye'de değil genel bir klavye piyasasına göre de pahalı bir klavye diyebiliriz. Eğer SWAR indirim kodunu kullanırsanız arkadaşlar standart versiyonunun fiyatında yaklaşık 345 TL'lik bir indirim oluyor. Yani 11.154 TL'ye düşüyor. Nyomi versiyonunda ise gördüğünüz gibi 390 TL'lik bir indirim oluyor. 12.600 TL'ye düşüyor. Sepet kısmında SWAR indirim kodunu girebilirsiniz arkadaşlar. Ben videoda her şeyden bahsettim ama yine de kendiniz de göz atmak istiyorsanız arkadaşlar bakın burada her şey detaylı bir şekilde yazıyor. Genel düşüncelerime geldiğimizde ciddi anlamda çok beğendiğim bir klavye oldu ve en ufak kusurunu inanın ki görmedim. Almış olanlar vardır elbet. Onlar da yorumlarda yazsın kendi deneyimini. Bir klavyeden çok böyle sanat eseri yapmışlar aslında. O ezene bezene yaptığımız setup'ı taçlandıracak bir klavye diyebilirim. Fiyat konusu evet fazla ama video içerisinde muhtemel sebeplerini de zaten anlattım. Benzer performansı daha ucuza arayan en basitinden ATK RS6'ya da yönelebilir. Bunu da açık açık diyorum yani.
Ama Finalmouse Ying hariç hiçbir klavyeden bu klavyeden aldığınız o zevki, o böyle hissiyatı alamazsınız. Onu da net bir şekilde söyleyebilirim. SWAR Rating'e geçtiğimizde ise fiyat performans oranına 10 üzerinden 6.5 veriyorum. Estetiklik 10 üzerinden 10. Oyun performansı yine 10 üzerinden 10. Yazı deneyimi 10 üzerinden 9.5. Yazılım 10 üzerinden 7. Pwnage Zenblade 65 V2 için genel değerlendirme puanım da 10 üzerinden 9.5. Şimdi Pwnage Zenblade'in yazılımına geldiğimizde arkadaşlar web bir yazılım kullanıyor. Açıklama kısmında zaten buranın linkini vereceğim arkadaşlar. Burada klavyenizi göreceksiniz. Burada Connect to Device diyorsunuz. Ondan sonra buradan buna bağlan diyorsunuz ve yazılım açılıyor. Biraz karışığımsı bir yazılımı var. Ben yazılım kısmını pek beğenemedim. Yani ATK'nın yazılımı falan bence çok daha kolay buna göre. Şimdi bir Lightning kısmı var arkadaşlar. Buradan ışık ayarı yapıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi ışıkları ayarlayabilirsiniz. Ben Solid Reactive kullanıyorum. Böyle kırmızı bir ışık vuruyor ama her bastığımda da böyle RGB patlıyor arkadan. Bunu kendi keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Actuation kısmı var arkadaşlar. Burada teknik ayarlar yapıyoruz. Buradan profiller açabiliyorsunuz. Ben yeşil bir profil açtım kendime. Assign to all diyorum. Bütün hepsini bakın 0.75 ayarlamışım ben. Bunu tekrardan böyle 0.75'e alayım. Bastığım anda 0.75 oluyor. Bakın şurada. Basma noktam benim tam burası. Şuradan görüyor musunuz? Aşağıda bir şekil var arkadaşlar. Bakın. Şimdi burası sıfır noktası. Bakın azıcık bir oynama yapıyor fark ettiyseniz. 0.1 falan artık burası. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Bakın böyle. İniyor. Tam burada aktive oluyor. Ondan sonra geri bıraktığımda da burada deaktive oluyor. Şöyle bir payım var benim arkadaşlar. Bakın mesela 2 milim yaparsanız neredeyse yarıya kadar indiriyorsunuz switch'e. Bunu kendi kullanımınıza göre ayarlarsınız arkadaşlar. Ama size bir tavsiye, bunu böyle 0.1 milime falan almak. Yani bunu böyle yapmak arkadaşlar size hız kazandırmıyor. Bakın onu unutmayın. Genelde bakın böyle düşük milimler çift tıklamaya sebep olabilir. Böyle debug yapabilir klavyeye, haberiniz olsun. Bence bu işin ideali 0.40, 0.50, 0.70 falan, yani böyle en minimum 0.40 falan olmalı. Zaten dokunmatik gibi oluyor klavye. Nasıl kullanacaksınız ki? Buradan Rapid Trigger'ınızı açıyorsunuz. Ha, ayrıca şunu da unutmayın. Bakın burada Magnetic Jade Pro'yu seçin arkadaşlar. Bindings kısmı var. Burada da klavye üzerindeki tuşlara başka şeyler atayabiliyoruz. Mesela ben şu tuşu kullanmayayım diyeyim mesela. Ne atayabiliyorum ona bakalım. Standart klavye tuşları var burada mesela. Sonra CMD var. Burada mesela F tuşları atayabiliyoruz. Bilgisayarı kapatma tuşu falan yapabiliyoruz. Güzel. Böyle tuşlar var. Burada multimedyalar var yani. Hatta bir multimedya yapalım ya. Page up ve page down'u iptal mi etsem, ne yapsam? Page up ve page down yerine ben multimedya atacağım arkadaşlar. Buradan sürüklüyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şunu yüksek yapalım. Bunu da kısaltma yapalım. Buna bastığım zaman arkadaşlar, page up tuşuna bastığım zaman ses açılacak. Page down tuşuna bastığım zaman ses kısılacak. Onun haricinde bakın burada farklı şeyler de yapabiliyorsunuz. Mouse tuşları atayabiliyorsunuz mesela. Special kısmı var. Burada neler var? FN tuşları var. Onları yapabiliyoruz. Ondan sonra ışık ayarları falan yapılabiliyor. Mesela tek tuşla et hareketi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda makroladığınız şeyi de buraya ekleyebiliyorsunuz. Pro Keys kısmı var. Burada SOCD, ModTap, DKS, Rapid Snappy ve Toggle Key ayarlayabiliyorsunuz. SOCD'yi açtığınız zaman arkadaşlar aslında çok güzel bir şey ama CS'de kick atıyor. Ben de son zamanlarda CS oynadığım için şu an açmayacağım, yani gerek duymuyorum. Yakalamazsa çok güzel aslında da. Bak buradan preset'e ekliyorsun, tamam mı? Sonra burada mesela A'ya ekleyelim. Ondan sonra ikinci tuşta D olsun.
A, D, A, D yaptığım zaman arkadaşlar onu mesela A'ya basıyorum ama A'dayken elim D'ye bastığım zaman D'yi aktif ediyor ama A'dan hiç elimi çekmiyorum. O tarzda bir şey bu arkadaşlar. Hadi kaydedelim biz yine de. Mod Tab var. Mod Tab'te bir tuşu iki tuş olarak kullanmanız. Bunları da ihtiyaç durumuna göre açarsınız. Bu kısımda da detaylı bir makro kısmımız var. Bir insanın kafası hiç mi makroya basmaz ya? İşte benim kafam hiçbir şekilde şu makro olayına basmıyor. Ama gayet de detaylı duruyor arkadaşlar. Son olarak bahsetmedim ama burada performans modunu açmanızı ben tavsiye ederim. Yazılım da bu şekilde, yani biraz daha basitleştirilmiş bir yazılım olabilirmiş. Bana bir tık karışık geldi yani diğer gördüğüm yazılımlara göre. Yine de web bir yazılım olması gayet güzel.